Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sude Mert Öcal aşkında yeni gelişme. Büyük aşk bitiyor mu? Survivor yarışması biter bitmez. Sonu mahkemede biter. Ayrıldıkları konuşuluyordu. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da isimlerini duyuran Mert Öcal ve Sude Burcu aşkında büyük bir gelişme yaşandı. Mert Öcal ve Sude Burcu'nun kısa bir süre önce ayrılık kararı aldıkları iddia edilmişti ama Mert Öcal paylaşımlarıyla bunu göstermişti. Şimdi ise Survivor biter bitmez şok bir hamlede bulunacakları gündeme bomba gibi düştü. İşte milyonlara, sonu mahkemede biter, dedirten o gelişme. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasında aşk yaşadıkları ortaya çıkan Sude Burcu ve Mert Öcal, tüm dengeleri alt üst etmişti. Nisa Bölükbaşı'nın en yakın arkadaşı olan Makbule Şakalakoğlu'yla aşk yaşadığı ama aynı zamanda hayatında Sude Burcu'ya da yer verdiği gündeme gelen Mert Öcal, hayranlarını bile şok içerisinde bırakmıştı. Şimdi ise büyük skandal ortaya çıktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Dün akşam ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına eş değer bir şekilde Mert Öcal ise Parlayan Yıldız Sude Burcu adı altında etiket oluşturmuştu. Kısa sürede Twitter'da T T olan bu etikette ise Mert Öcal, özledim, tam anlamıyla örnek bir kadın şampiyonluk adayı, gurur duyuyorum, kimsenin arkasından sallamaz yarışı kendiyle kalbi güzel hanım ve güler yüzlü ve performansı inanılmaz iyi. Daha ne olsun, sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise büyük skandal patlak verdi. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre Mert Öcal ve Sude Burcu'nun ailesi tanıştı. Ailesinin yanında olduğunu her fırsatta dile getiren Mert Öcal, yine iddialara göre Survivor bitimiyle birlikte evlilik planladıklarını ailesine açıkladı. Sosyal medyayı sallayan bu iddianın ardından gözler Sude Burcu ve Mert Öcal'a döndü. Survivor yarışmasında da kendilerini çok tanımadıkları görülen Mert Öcal ve Sude Burcu, tüm dengeleri alt üst etti. Birçok kişi ise duruma tepkisini koyarak, Sude bu iş mahkemede biter, boşanmak istiyorsan evlen, gibi yorumlarda bulundu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?